Biliyorum canın yandı ama ayağa kalkmak zorundasın. Hayat bazen o kadar acımasız ve zor olabilir ki, yaşadığın acılar ve zorluklar seni pes etmenin eşiğine getirebilir. Ancak unutma ki her düşüş seni daha da güçlü yapacak bir fırsattır. Hayat seni yere serdiğinde içindeki gücü bulup tekrar ayağa kalkmalısın. Her acı, her zorluk seni yeniden şekillendirir. Bu zorluklar seni yıkmak için değil, seni daha güçlü ve dirençli yapmak için vardır. Yaşadığın her darbe içindeki potansiyeli ortaya çıkarmana yardımcı olur. Unutma, senin sınırların sadece kendi inançlarınla belirlenir. Kendine inan ve bu acıların seni yok etmesine izin verme. Sen, düşündüğünden çok daha güçlüsün. Hayatın haksızlıklarıyla, kayıplarıyla, acılarıyla başa çıkmak kolay değil. Ancak bu zorluklar karşısında nasıl durduğun seni sen yapan en önemli şeydir. Her düştüğünde yeniden kalkma cesaretini bulmalısın. Bu cesaret seni başarıya götürecek olan en büyük güçtür. İçindeki gücü keşfet ve ona sıkıca sarıl. Senin gücün düştüğünde kalkabilme azminde yatıyor. Her acı sana bir şey öğretir. Bu acılardan ders almayı bilmelisin. Geçmişte yaşadığın her zorluk seni gelecekteki başarılarını hazırlayan bir öğretmendir. Bu öğretmenleri iyi dinle ve onların sana sunduğu dersleri hayatına kat. Her zorluk seni daha bilge, daha güçlü ve daha kararlı bir insan yapar. Acıların içinde kaybolma, onlardan güç al. Hayatın geçici olduğunu unutma. Acılar da, sevinçler de geçicidir. Bugün yaşadığın acılar yarın seni mutlu edecek başarılara dönüşebilir. Her şeyin geçici olduğunu bilmek sana umut verir. Bu umut seni ayakta tutar ve ileriye bakmanı sağlar. Acıların geçici olduğunu bilerek onların üstesinden gelmeye odaklan. Düşmek, başarısız olmak, kaybetmek. Bunlar hayatın bir parçası. Ancak önemli olan bu düşüşlerden nasıl kalktığındır. Her düştüğünde daha güçlü kalk. Her kayıpta daha kararlı ol. Senin gücün düştüğünde kalkabilme cesaretinde yatıyor. Bu cesaret seni başarıya taşıyacak en önemli unsurdur. Senin içinde sonsuz bir potansiyel var. Bu potansiyeli ortaya çıkarabilmek için acılardan geçmek zorunda kalabilirsin. Ancak bu acılar seni asla yok etmemeli. Tam tersine seni daha güçlü yapmalı. Her acı seni hedeflerine bir adım daha yaklaştıran bir öğretmendir. Bu öğretmenlerden alacağın dersler seni başarıya taşıyacak. Kendine inan ve asla pes etme. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. İçindeki gücü, azmi ve kararlılığı ortaya çıkar. Hayat sana ne kadar zor gelirse gelsin, sen bu zorlukların üstesinden gelebilirsin. Sen her acının sonunda yeniden doğacak kadar güçlü bir insansın.
Her acı seni daha da güçlü yapacak bir fırsattır. Her zor anın ardından gelen aydınlık sana yeniden başlaman için bir fırsat sunar. Bu fırsatları iyi değerlendirmelisin. Hayatın sana sunduğu her yeni başlangıç seni daha güçlü yapar. Unutma, her şey senin ellerinde. Senin hikayen başkalarına ilham verecek. Senin gücün başkalarına umut olacak. Şimdi ayağa kalkma zamanı. İçindeki gücü bul ve bu acıları başarıya dönüştür. Senin hikayen başkalarına ilham verecek. Senin gücün başkalarına umut olacak. Unutma, her şey senin ellerinde. Haydi, şimdi harekete geçme zamanı. İçindeki gücü ortaya çıkar ve dünyaya neler yapabileceğini göster. Sen, her zorluğun üstesinden gelebilecek kadar güçlü bir insansın. Acılarını başarıya dönüştür ve kendini yeniden inşa et.